Hepinize merhaba değerli dostlar. Şu anda saat 6:45 dolaylarında, sabah saatleri. Sizlere kuş bakışı bir Antakya görseli vermek istedim. Öncelikle şöyle bir gökyüzünde ayı gösterelim. Ve şehrin ışıklarını sizlerle paylaşacağım şu anda. Evet, az da olsa Antakya'da ışıklar yanıyor. Manzara bu arada çok güzel. Bakın şimdi diğer sol tarafta da kırmızı bir çizgi. Hava aydınlanmak üzere. Henüz tam aydınlanmamış durumda. Şehrin ışıkları bu şekilde dostlar. Şu gördüğünüz taraf tam ortada. Şu an kameranın tam ortasında kalan taraf. İşte Cebrail Mahallesi, Köprübaşı falan oraya giden yol. Şu taraflarda nereye düşüyor tam olarak? Orhanlı tarafına düşüyor zannediyorum. Çekmece Orhanlı tarafına doğru düşüyor o taraflarda. Böyle hesaplamalarıma göre. Şöyle gökyüzünü de göstereyim, enteresan bir şekilde aydınlık başlıyor. Şu anda da neredeyiz? Expo alanındayız dostlar. Expo alanı da bu şekilde görsel.
Medeniyetler şehri Hatay'dan, deprem gazisi Antakya'dan hepinize selamlar olsun. Böyle küçük bir video sizlerle paylaşmak istedim bu manzarayı. Dilerim bu şehrin bütün ışıkları 6 Şubat 2023'ten önceki nasıl yanıyorsa aynı şekilde daha gür bir şekilde yanar. Hepinize selamlar, hoşça kalın.